Banu Alya, anneciğim ne yapıyorsun kızım?
Oyun oynuyorum.
Ne oyun oynuyorsun?
Hırsızcılık.
Hırsızcılık mı?
Evet, bak böyle geliyor, bunları çalıyor.
<laughs> Anneciğim o nasıl oyunmuş öyle ya?
<laughs>
Noel Baba hiç öyle şeyler yapar mı? Neyse Banu Alya, anneciğim benim canım çok sıkılıyor. Ablana bir kışkırtma yapalım mı?
Evet anne yapalım.
Ne kışkırtması biliyor musun?
Ne?
Sen düşmüş numarası yapacaksın.
Hafızamız mı kaybedeceğim?
Evet, hafızanı kaybedeceksin. Sonra ablana diyeceksin ki ben seni tanımıyorum. Bu ev kimin evi? Burası benim evim değil falan diyeceksin, tamam mı? Ben de e, ablanın yanında gibi yapacağım. O yüzden bana da sen benim annem değilsin. İşte benim kardeşim yok ki falan diyeceksin. Tamam mı annem? Bizi bu evi hiçbir şey tanımıyor olacaksın. Anlaştık mı? Şimdi ben e, şey yapacağım. Buraya düşüreceğim yere, sandalye yere koyacağım.
Asker.
Sonra da bir ses çıkartacağız. Ne yaparız biliyor musun? Şunu atarız böyle çat diye bir ses çıkar. Ben de Bahar'ı çağırırım. Anneciğim koş, Banu Alya düştü herhalde. Bir bakarız. Sen hafızanı kaybetmişsin. Sonra bakarız, seni biraz uyandırmaya çalışırız. Sonra sen uyandıktan sonra bizi tanımayacaksın. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi çak bakalım. Başlasın mı oyunumuz?
Anne bayağıdır babam çektim yapıyor.
Evet.
Birazcık da tantiştolarımızla yapalım.
Evet, biraz da kanki toşlarımıza yapalım. Yani Bahar'a. Ya bir gün sana da yaparsak? Dikkat et. Hadi o zaman başlasın mı?
Başlasın.
Banu Ali gel anneciğim, şunu şöyle yere koyalım.
Ben de şöyle sen ben şöyle.
Sen de sen de düşmüş gibi yap şöyle. Yok hayır, bence sen sandalyenin altında kal. Öyle düş. Ha, böyle mi düşeceksin?
Ha?
Hmm, sandalyeden böyle geri düşmüş gibi. Ya da sandalyenin altında kalmış gibi de mi yapalım? Nasıl yapalım bilemedim. Dur. Hadi bakalım.
Anne bence tamam. Şurası kafamı delmiş değil.
Gel şöyle yapalım bence. Bak şöyle daha iyi olur. Tamam. Yat sen şimdi. Onu ben koyacağım. Ağır değil mi? Yerin acımıyor.
Yok açmıyor.
Tamam. Şimdi ben ses yapacağım. Sonra ablana bağıracağım. Ablanla birlikte koşarak biz buraya geleceğiz, tamam mı? Sakın gözlerini açma bir süre. E, bayılmış numarası yap. E, sonra uyanırsın istediğimiz zaman. Anlaştık mı? Şimdi ben bunu böyle atacağım. Çat diye ses çıkartacağım, tamam mı?
Şuraya.
Hazır mısın? Yok, buraya atayım. Oraya ne alaka gitti, tamam mı? Bir, iki, üç. Bahar! Bahar! Anneciğim ne oluyor?
Ne oluyor?
Anneciğim ne oldu? Kardeşin nerede? Hii, Banu Alya düşmüş.
Banu Alya.
Banu Alya.
Anne Banu Alya ne oldu?
Kızım sandalye üstüne düşmüş çocuğun ya, dur.
Banu Alya.
Ne oldu bu çocuğa? Banu Alya.
Banu Alya.
Anneciğim Banu Alya. Kızım kalk.
Banu Alya.
Banu Alya. Allah'ım şöyle kaldıralım, dur bir kendine getirelim. Kalk bakayım Banu Alya.
Banu Alya.
Banu Alya kendine gel.
Neresi ya?
Burası neresi mi diyor?
Burası neresi mi?
Sen kimsin?
Kendi evin senin.
Sen kimsin? Burası kendi evim değil ki.
Ben senin ablanım Bahar.
Kızım bir dakika, ne diyor bu Bahar?
Ne Bahar'ı be?
Banu Alya.
Bahar falan tanımıyorum ben.
Ya nasıl ya, ben senin ablanım.
Ha.
Bak buralarda çok güzel vakitler geçiriyorduk biz.
Evet Banu Alya anneciğim dur bir dakika oturtturalım Bahar.
Burası neresi ya?
Bahar bir dur oturtturalım. Otur anneciğim şuraya otur. Banu Alya anneciğim beni de mi tanımadın? Bak ben annenim.
Ne annesi?
Nasıl ne annesi aşkım sen?
Benim annem, ablam yok ki. Burası benim de evim değil.
Hii, ne yapacağız kızım?
Hı?
Kızım yandık, bu hafızasını kaybetmiş bak.
Ya anne sen Banu Alya'nın yanında değil miydin? Nasıl oldu?
Anneciğim ben o taraftaydım ya. Senin yanına doğru geliyordum. Bir anda çat diye bir ses geldi. Baksana sandalye üstüne düşmüş.
Hatta burası benim evim. Çıkın buradan.
Burası benim evim, siz çıkın diyor. Aa, değişik bir hafıza kaybı yaşıyor.
Nasıl? Üçümüz evin.
Ya anneciğim.
Babaannen var, babam var, annen var.
Aselmira var hatta. Anneciğim Aselmira'yı getirsene.
Sen Tamam.
Aselmira'yı görünce belki hatırlar.
Hasan benim kardeşim bir tane.
Aselmira'yı hatırlıyor musun?
Hayır.
E benim kardeşim dedin az önce.
Şaka yaptım.
Şaka mı yaptın? Bak Aselmira'yı görünce şimdi hatırlayacaksın. Anneciğim bizim küçük bebeğimiz var ya, Aselmira adı çok tatlı.
Geldim.
Sen onu çok seviyorsun bak. Aselmira gel bakalım anneciğim.
İlacı
Ablan hafızasını kaybetmiş, gel.
Sen kimsin?
Belki seni görünce hatırlar. Ablası sen çok seviyorsun ya Aselmira, o senin kardeşin.
Çok tatlı.
Evet baksana ablası tatlış. Ne oldu bir tanem?
Sen kimsin be?
Bak sen onu tanımadın diye ağlıyor herhalde.
Bücür.
Aa, Banu Ali Aselmira'yı da hatırlamadı. Ay Bahar. Anneciğim Aselmira'yı da hatırlamadı. Ne yapacağız şimdi?
Anne sen yanında değil miydin ya?
Sen ne arıyorsun?
Değildim diyorum ya, senin yanına doğru geliyordum. Baban da evde yok. Hastaneye de götüremeyeceğiz. Ne yapacağız şimdi? Babanı arasak da işten gelse.
Bu ne ya? Bu ne?
E sen onunla oynuyordun anneciğim ya.
Aa, bununla mı oynuyordu? Banu anne demek ki sen bununla oynuyordu.
Ş- Of, ne yapacağız Bahar?
Bak ben senin ablanım, çok iyiyim.
Anneciğim.
Ne ablası ya? Dokunma bana.
Aa dokunma diyor.
Aa, sen, sen en çok kolayı seversin değil mi?
Hayır, ben Fanta'yı severim.
Ne sen Fanta'yı sevmiyorsun?
Aa.
Fanta en sevdiğim içecek.
Anneciğim ya. Anneciğim tamamen kafası gitmiş.
Anne.
Banu Ali gel anneciğim şöyle dur. Sen yeni
Ya
Banu anne
düştün ya.
elleme bana.
pizzayı.
Aa bana bile elletmiyor kendi kızım.
Anne.
Seni ben doğurdum. Ben annenim ya.
Anne. Anne Banu anne en çok pizzayı seviyor. Banu anne
Evet anneciğim pizzayı seversin sen en çok.
Ben pizzayı sevmem, pideyi severim.
Ah ben şok şu an, baygınlık geçireceğim yani.
pideyi hiç yemiyor ki. Çok. Valla ben ben.
Ağzına sürmezsin sen. Sen pizzayı seversin.
İçecek ne seviyorsun içecek?
Onda Fanta dedim ya.
Dur tamam. Gel tamam hadi dokunmuyorum ben sana.
Sen kaç yaşındasın?
Dokunma.
Sen beş yaşındasın.
Tamam gel sen şu tarafa bir otur. Gel Bahar kardeşim bir bardak su getirsene anneciğim. Çocuk bir kendine gelsin.
Tamam.
Abla <laughs> su almaya gitti. Abla şu an şokta Banu Ali. <laughs> Ay çok dev kışkırtma oluyor.
De şaşkın herhalde.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bahar bunu duyarsa bizi mahveder ikimizi de. Haberin olsun.
Ama bebek de şaşkın olur.
O da şaşkın. <laughs> O da inandı herhalde Banu Ali.
Geldim.
Getir anneciğim ya. Ne oldu bu kıza böyle ya?
Banu var ya, iyi misin?
Bu ne ya?
Bak daha
Ben bu bardaktan içmem.
nasıl ya?
E pembiş senin en sevdiğin renk.
Evet. Senin ne sevdiğin ne?
En sevdiğim yer sarı.
Ah!
Soruyu Sevmiyor ki bu.
Anneciğim bunun herhalde devreler de yanmış. Hafızasını kaybetmiş. Bütün sevdiği şeyler zıttına geçmiş yani. Böyle şey olur mu?
Anne.
Bir yudum su içer misin? Ama içinde su var. Hani su içmek zorundayız ya yaşamda kalmak için. İç. İyi misin biraz da? Kendine gelebildin mi Banu Alya?
Senin en sevdiğin karakter ne? Leylek değil mi?
Hayır.
Ne? Kuromi mi? Kuromi'yi hiç çok seviyorsun sen.
Evet sen Kuromi'yi de çok seviyorsun.
Hello Kitty.
Aa!
Hello Kitty'yi hiç sevmiyor ki bu.
Uf, anneciğim neyse bunun devreler yanmış. Al sen şunu bir götür. Ne yapalım bilmiyorum. Bunu kendine getirmemiz lazım Bahar. Ne yapacağız hiç aklında bir şey var mı?
Anne bilmiyorum.
Bir şey yapmamız lazım.
Tokalarını da getirelim.
Tokalarını getirdik anneciğim hatırlamaz ki ya. Sizin tablette beraber resimleriniz vardı ya. Onları gösterelim mi Banu Ali'ye?
Tamam tablette.
Hadi. Kızım orada sizin beraber resimleriniz falan vardı. Aç göster Banu Ali'ye ya.
Anne bak şimdi.
Aç anneciğim aç. Bak Banu Ali gördün mü?
Bak anne bak.
Bak bu ablam bu da sensin anneciğim gördün mü sen?
Bak sen burada beni öpüyorsun.
Şimdi Bahar'ın kardeşi olmasan böyle resimlerin olur mu?
Ya ben niye yapıyorum ya seni?
Bak işte burada sensin. Bu kim Banu Ali ya?
Bak bu kim?
Ben değilim o.
Ne demek ben değilim kızım, saçmalama dur anneciğim bunda yan çıkmıştır. Şuna bakalım. E bu kim?
E bu kim?
Bu sensin işte Banu Ali.
Ben değilim.
Aa ben değilim diyor, inanmıyorum ya.
Sensin, seni küçülttüm.
Bak Asel Mira da var bak.
Asel Mira bak.
Asel Mira ile de resminiz var. Siz üçünüz kardeşsiniz anneciğim.
Bak burada ben Asel Mira'nın öpüyorum.
Kardeş falan değilim.
Evet kardeşsin. Of. Banu Ali'ye seni inandırmak için ne yapabiliriz?
Bakın arkadaşlar burada da var.
Sen benim adımı nereden biliyorsun?
Burada da var.
Çünkü ben senin annenim Banu Ali'ye. Senin ismini ben koydum.
Hayır.
Ne demek hayır?
Benim annem de yok, babam da yok, babaannem de yok, kardeşim de yok.
O zaman senin annen baban nerede Banu Ali'ciğim? Hı, nerede? O zaman sen hadi.
Kaybettim.
Ne, nasıl kaybettin ya? Sen bu eve nasıl geldin o zaman?
Buldun mu yoksa?
Bahar o zaman şöyle yapalım.
Evet, camdan girdim.
Biz en iyisi şöyle yapalım mı Bahar? Banu Ali'yi e, hastaneye götürelim. Babanı arayalım.
Evet, gel.
Tamam mı? Bahar'cığım sen babanı bir ara.
Ne hastanesi be?
Koş sen içeride diğer telefon var diye onunla babanı bir ara.
Tamamdır.
Baban neredeymiş? Git anneciğim bak şey var telefon vardı diğer odadaydı. Sen o diğer odaya git. Banu Ali ya bence artık uzatmayalım. Ablan iyice korktu. Ona diyelim ki sana şaka yaptık diyelim.
Getirdim anne.
Anlamaz. Gel anneciğim gel, getirdin mi?
Ben arayayım anne.
Bahar dur anneciğim arama.
Ha?
Dur arama arama. Biz sana şaka yaptık.
Ne şakası anne?
Canım ablam.
Anneciğim biz sana kışkırtma yaptık.
Daha demin abla demiyordu bana.
Dur kızım ne yapıyorsun ablana? Kızım her tarafını yedin resmen. Oturun şöyle dur. Ablam bir şok geçirdi. Otur anneciğim otur. Sana sadece şaka yaptık. Banu Alya hafızasını kaybetti şakası yaptık.
Anne peki bu resimler ne?
E İşte ikinizin resimleri şaşkın. Şimdi sen mi hafızanı kaybettin? Bak o da bize kışkırtma yapmaya çalışıyor. İntikamını böyle mi alacaksın Bahar'cığım? Sana şaka yaptık.
Hayır anne.
Ama nasıl inandın Bahar? Bir ara çok korktun, kabul et.
Gel.
Ee, babanı da arayacaksın diye korktuğumuz için sana şaka yaptık.
Şaka yaptı. Şaka yaptı, şaka yaptı, şaka yaptı.
Anne çok korktum ya.
Çabuk.
Ama çabuk söyledik yani. Daha fazla da uzatabilirdik.
Şaka yaptım.
Anne.
Hastaneye falan giderken yolda da söyleyebilirdik.
Anne.
Şaka yaptım.
Efendim.
Şaka yaptım.
Abartma.
Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Banu Alya çak. Kız ne yapıyorsun? Kalk ya. Bir yerinize bir şey olacak.
Sen kimsin be?
Oo. Hadi bir ne diyelim arkadaşlarımıza? Banu Alya.
Sen
<laughs> Ya hadi abartma. Hadi bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım mı?
Bay bay arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Böyle videoların devam gelsin diyorsanız, istiyorsanız yorumlara yazın.
Anne. Anne aslında ben sizi oradan duymuştum.
Nereden duymuştun?
Ee,
Hayır, şu anda kandırıyorsun bizi.
şaka.
Bizi kandırmaya çalışıyor arkadaşlar. Çok güzel bir kışkırtma yaptığımız için şu an yemedim diyor ama çok da güzel yedin yani bu şakamızı. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Asel Mira'yla evde yalnızız. Bahar ve Banu Ali okula gitti. Bugün Asel Mira ile neler yapacağız onları göstereceğim size. Şimdi Asel Mira yeni uyandığı için arkadaşlar birazcık karnı acıktı. Onu şimdi ben yumurta haşlayacağım. Yumurtasını böyle labne peynirli ezeceğim. Evet anneciğim, acıktın mı? Aç bakayım ağzını bakayım sana. Arkadaşlar bir daha Asel Mira'nın böyle altta iki tane dişi çıktı. Aç bakayım anneciğim ağzını. Şimdi bu dişleri çıktığı için azıcık azıcık katıya geçebildik. Islak mendille oynamayı çok seviyor. Şimdi ben hemen Asel Mira'nın yumurtasını koyacağım. Onu hazırlayacağım. Sonra beraber Asel Mira'ya mamasını yedirelim. Olur mu? Sen burada oyuncaklarınla mı oynayacaksın? Benim yanıma mı geleceksin Asel Mira? Heh, bak. Aa. Sen burada anneyi bekle, tamam mı? Anne sana yumurta yapsın Asel Mira. Arkadaşlar şimdi Asel Mira'nın yumurtasını koyduk. Gidelim bakalım Asel Mira ne yapıyor? Asel Mira. Anneciğim. Düşürdün mü sen ıslak mendilini? <laughs> Düşürdün mü? Sıkıldın mı sen burada tek başına? Nerede ıslak mendilin? Arkadaşlar ablaların stickerlarını kopartmaya çalışıyor. İnanmıyorum. Bahar ve Banu Ali buraya bir sürü sticker yapıştırmış. Onlar için mi heyecanlanıyordun sen?
Anne.
Evet mi? Asel Mira, ben sana bir tane vereyim mi şimdi bu stickerlardan? Arkadaşlar şunu versem acaba? Neyse şunu bir vereyim bakalım. Bunu mu istiyorsun sen? Bunu da senin arabana yapıştıralım mı? Ama hayır, sen bunu yersin. Bak şuraya koyalım, dur. Elini çek. Hayır Asel Mira, öyle olmaz. Heh, orada dursun. Aa Asel Mira, niye aldın anneciğim onu? Yapıştıracak. Ha, oraya yapıştıracak arkadaşlar, görüyor musunuz? <laughs> Ablaları gibi oraya yapıştırmaya çalışıyor. Asel Mira. Hayır, o ağza girmez ama. Hayır Asel Mira. Bulduğun her şeyi ağzına sokuyorsun, olmaz. Bak şunu şuraya yapıştıralım mı böyle? Ay çok güzel oldu Asel Mira'nın arabası. Stickerlı bir araba oldu Asel Mira. Onu bırak sen, karnın acıktı mı? Aç bakayım ağzını. Asel Mira. Anneciğim.
Oyuncağını getireyim mi ben senin arkadaşlar? Hala bunu almaya çalışıyor. Bekle dur. Ben sana oyuncağını getireyim. Asel Mira'nın oyuncakları vardı arkadaşlar. Şurada çekmecesinde. Bezlerinin olduğu yerde. Ama Bahar ve Banu Ali almış. Bunlarla da oynuyor. Al anneciğim bak Asel Mira. Gel kulaklığımızı takalım mı? Tacımızı takalım olur mu? Gel. Gel. Ama sen bunu hep çıkartıyorsun Asel Mira. Hiç tutmuyorsun. Kulaklarını sıcak tutsun diye aldım arkadaşlar. Asel Mira bunu hiç kafasında bırakmıyor. Asel Mira çok tatlı oldun. Sana çok yakışıyor bu kromili tacın ya. Sakın çıkartma, tamam mı? Oradaki şimdi bardakları almaya çalışıyorsun. Evet bak bununla böyle oynuyor. Minik bir ayıcık var burada. Asel Mira ile oyun oynamak istiyor. Asel Mira ben senin yumurtana bakıp geleceğim anneciğim, tamam mı? Mamişini hazırlayacağım, sonra mamişimizi yiyelim. Bak bunlar da var. Bunlarla da oyna Asel Mira. Bak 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 bak. Asel Mira senin orada ne işin var anneciğim ya? Bilgisayarı düşüreceksin, gel bu tarafa gel. Yumurtana bakalım gel. Gidelim bakalım senin yumurtan pişti mi Asel Mira? Bak yumurtan pişmiş bile. Şimdi ben yumurtanı soyacağım güzelce, sonra yiyeceksin, tamam mı? Aç bakayım ağzını, ne kadar acıktın Asel Mira. Aa, çok acıkmış arkadaşlar. Şimdi ben bunu güzelce soyacağım. Asel Mira'nın mamasını hazırlayacağım. Bak bu sefer de arkadaşlar bulaşık makinesinin kapağını açıyor. Kızım sen niye hiç durmuyorsun? Niye bu kadar yaramazsın ya Asel Mira? Acaba arkadaşlarımızın kardeşleri de sen gibi yaramaz mı? Ay şunu da şöyle kapatayım bari, yoksa Asel Mira kenarlarını arkadaşlar yemeye çalışıyor. Oralara ağız sürülmez anneciğim. Niye böyle yaramazsın ya? Bak bak hala açmaya çalışıyor. Bekle şimdi mamanı getireceğim. Evet arkadaşlar şimdi Asel Mira'nın yumurtasını böyle ezeceğim bununla. İlk önce böyle bölüyorum. Sonra içine birazcık şu labne peynirimizden koyacağız. Asel Mira bunu seviyor arkadaşlar. Biraz daha dişleri çıkmaya başlayınca bir tık daha katıya geçeceğiz. Anneciğim bak. Aa, ağzı sulanmaya başladı arkadaşlar. Çok mu acıktın sen? Tamam anneciğim bak böyle ezeceğim şimdi bunları. Şu labne peynirine de karıştıracağım. Ondan sonra vereceğim, tamam mı? Dur bakayım yiyor musun? Azıcık vereyim ben sana şu labne peynirden. Aç bakalım ağzını. Hmm, tek öyle beğenmedin mi? Yumurtayla birlikte yiyeceksin değil mi Asel Mira? Asel Mira'nın yemeği hazır arkadaşlar. Böyle püre kıvamına getirdim. Şimdi kızımın önlüğünü takacağım. Çünkü her yerine bulaştırıyor. Asel Mira bunu takalım mı? Hiç istemiyor. Önlüğü sevmiyor ama mecbur takmak zorundayız. Şimdi püremizi yeme zamanı. Arkadaşlar bu tabağı Asel Mira'nın önüne versem böyle elini sokar, mahveder. Hadi mamiş yiyeceğiz ama hani acıkmıştın Asel Mira. Aa bak şimdi de yemiyor. Hayır tabağı senin önüne veremem. Aç bakalım ağzını. Asel Mira ama böyle olmaz ki arkadaşlar, şuna bakın. Burnuna falan her yerine sürdük. Asel Mira açar mısın ağzını? Aferin benim kızıma. Ama ağzından çıkartmayacaksın Asel Mira ya. Arkadaşlar Asel Mira yemek yemeyi pek sevmiyor. O yüzden onu böyle birazcık kandırarak yemek yedirmeye çalışacağım. Al bakalım hadi, sen portakalı seviyorsun. Al bak.
Hmm, tatlı mı bu? Güzel değil mi? Portakalı, mandalinayı falan arkadaşlar C vitamini olan şeyleri seviyor. Şimdi onu yerken azıcık bunu yedirmeye çalışacağım. Hadi anneciğim, ama bundan da yemek zorundasın. Ay sen Mira, hepsini çıkartamazsın. Arkadaşlar yemek konusunda gerçekten çok zorluyor beni. Bahar'la Banu Ali böyle değildi. Onlar biraz daha yemek yemeyi seviyorlardı ama Aselmira hiç sevmiyor. Ben onu zorla da olsa biraz yedirmek zorundayım. Al bakalım, bak portakalından da ye. Bundan da ye anneciğim. Hadi mamanı ye, sonra e, e yapacağız. Tamam mı? Hadi. Ama Aselmira böyle olmaz ki. Bununla mı yemiyorsun? Hmm, güzel mi anneciğim? Arkadaşlar Aselmira'yı mutfakta yediremedim. O yüzden şimdi böyle hafif yarı oturur pozisyonda vereceğim mamasından. İnşallah biraz yedirebilirim. Uçak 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 uçak. Hadi anneciğim hadi aç. Ama elini çekmen lazım Aselmira. Ham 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 ham. Ay arkadaşlar hiç sevmedi ya. Tamam al bakayım, portakalından verelim gel. Portakalından ye tamam. İşimiz iş Aselmira ile. Nasıl yedireceğim ben şimdi sana bunları? Arkadaşlar güzel bir fikri olan var mı ya? Yorumlara yazın lütfen güzel fikri olan varsa. Sizin kardeşiniz, yeğenleriniz falan yemiyorsa onlara anneleriniz nasıl yediriyor? Bana yazın lütfen. Arkadaşlar Aselmira tabağının yarısından fazlasını yedi. Şimdi uykusu geldi. Hadi bakalım yeleğimizi çıkartalım mı? Ee, e, e, yapalım mı Aselmira? Olur mu? Hadi çıkart bakalım yeleğini. Aferin sana. Çıkart anneciğim. Aferin. Kalk bakalım arkadaşlar. Şimdi kamerayı almaya çalışıyor bir yaramaz. Evet, tacımız da çıktı. Rahat rahat uyuyacağız şimdi değil mi Aselmira? Ee, e, yapalım mı? Yat ama yatmamız lazım artık. Hala kalkmaya çalışıyorsun ya. Birazcık zor oldu ama arkadaşlar Aselmira'yı yatırdım. Hadi bakalım. E, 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 e benim kızıma. E, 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 e. Dandini dandini dastana. Danalar girmiş bostana. E, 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 e. Arkadaşlar Aselmira'nın pek uyumaya niyeti yok ama ben birazcık uğraşacağım, sallayacağım. Eğer uyursa en son Aselmira'nın uyumuş halinde sizlerle paylaşacağım. Aselmira ama kalkmaya çalışıyorsun, olmaz ki. Aa, bak bak nasıl dönüyor Aselmira. Ama uyuyacaktık biz kızım. Niye böyle yaptın? Ha, yaramazlık yapmak için buradan kalkmaya çalışıyorsun değil mi? Olmaz ama ee, e yapmamız lazım. Hayır, üç saattir uyanıksın. Ay sen küçük bebeksin daha, yedi aylıksın. Uyuman lazım. E, e, e. Arkadaşlar uyumamak için direniyor. Ben birazdan son durumu sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar bayağıdır sallıyorum ama Aselmira'yı uyutmayı başaramadım. Kalkıyor şu anda. Birazcık daha dolanmak istiyor sanırım. Aselmira. Anneciğim ama uyku vaktimizdi. Uyumazsan fazla büyüyemezsin ki. Oyun mu oynayacaksın sen birazcık? Arkadaşlar yeni yeni dönüyor böyle Aselmira. Birazcık da erken doğduğu için normal.